Sevgili seyirciler, Türkiye İhracatçılar Meclisi kayıtlarına göre ülkemizde 100 binden fazla ihracatçı şirket bulunuyor. Peki bu şirketler arasına katılmak ya da mevcut ihracatını artırmak isteyenler bunu nasıl yapabilir? Bu sorunun yanıtı için dış ticaret uzmanı Elif Pekçetin'e mikrofon uzattık.
İhracatını geliştirmek isteyen firmalar için kurduğu çevrim içi platformla dış ticaret video eğitim kursları veren iş insanı Elif Pekçetin, firmalar, dernekler, ticaret odaları bünyelerinde danışmanlık eğitimi de veriyor. Biz de Pekçetin'e mikrofon uzattık ve kurduğu ihracateğitimi.com platformunu kendisinden dinledik.
İhracateğitimi.com ihracat yapmak isteyen, dış ticaret yapmak isteyen kişilere, firmalara yol gösteren, rehberlik sunan, pratik ve teknik bilgileri bir arada içeren akademik bir çevrimiçi platform. Bizim en önemli özelliğimiz 20 yıl aşkın süredir pratik ve teorik bilginin bir arada sunulduğu, rafine bilgilerin bir arada sunulduğu bir platform. Çünkü tecrübeyle ancak edinebileceğiniz bilgileri ben anlatıyorum. 20 yılı aşkın süredir yurt içi, yurt dışı, uluslararası programlarda da mentörlük yaptığım için bunu bilgimin zekatı olarak görüyorum. Şu an İstanbul, Dubai, Amsterdam buralarda da bizim uluslararası ofislerimiz var. Dolayısıyla bu üç üçgende uluslararası ticaretin yönetilmesi çok hayati önem taşıyor. Bu üç ülkede edindiğim tecrübeleri ve bu üç ülkede halen yaşadığım için ben de katılımcılara, firmalara bunu vermeye çalışıyorum, devam ediyorum. Bizim vermiş olduğumuz sertifikanın uluslararası geçerliliği, staj imkanı, yani başarıyla tamamlayan katılımcılarımıza staj imkanı da sağlıyoruz, iş imkanları sağlıyoruz. Platformda bulunan kaynaklarla, işte yıllık üyeliklerle buna katılımcılar ulaşabiliyorlar. Bunun dışında da işte teslim şekillerinden, yani dış ticarette sizin müşterinizle A'dan Z'ye bütün adımlarda kullanacağınız pratik bilgileri pratik bir şekilde aktarıyorum. Burası çok önemli. Eğitimlerimin profili oldukça geniş ama öncelikle şunu söyleyebilirim. Özellikle ihracat yapmak isteyen, ihracata yeni başlayan veya ihracatını geliştirmek isteyen firmalar, kişiler, bu alanda kariyer yapmak isteyen kişiler, yeni mezunlar, üniversite öğrencileri, ticaret odaları üyeleri gibi çok geniş perspektifte eğitimlerimi alabilirler. Burada dediğim gibi bir firmanın, bir kişinin hızlı bir şekilde ihracata başlayabilmesi için temel gerekli adımları almasını hedefledim. Bu doğrultuda müfredatı hazırladım. Biz iş hayatında gerçekten Bir günde neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz ihracat anlamında. Yani bir CIF teslim şeklini seçerken neye göre seçiyoruz, nasıl karar veriyoruz? Pratik kendi deneyimlerimden örneklerle bu eğitimleri katılımcılara anlattım. O yüzden onlara faydalı olacağına %100 eminim. Dolayısıyla bildiğim her şeyi bir şekilde paylaşmam gerektiğini düşünüyorum ki ben de büyüyeyim, insanlar da büyüsün. Bildiğim şeyleri insanlarla paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Onlardan geri bildirim almak da aynı şekilde beni mutlu ediyor.